Milyonlarca kişiye beklenen duyuru yapıldı ve hesaplara paralar tamamlandı. Banka hesabı olan adına I B A N numarası olanlar hemen baksın, çekilmeyen paralar kalacak. sıfır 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 birde hesaplara tanımlandı. I B A N numarası banka hesabı olan hemen baksın, yedi bin beş yüz T L para yattı, anında çekebilirsiniz. Acil nakit paraya ihtiyacı olan kişilerin sayıları her geçen gün artmaya devam ederken devreye bankalar girdi. Vatandaşların yoğun kredi başvuru işlemleri tüm hızı ile sürerken bankalar yeni bir karara daha imza attı ve müşterilerine saat sıfır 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 bir itibariyle yeni uygulamaya gitti. Yapılan düzenleme ile I B A N numarası ve internet bankacılığı kullanan milyonlarca kişiye yönelik olarak hesaplara özel paralar tanımlandı. Bankaların sunduğu hazır kredi nedir, kimler çekebilir? Bankalar müşterilerine yönelik olarak almış oldukları karar kapsamında hazır kredi limiti tanımlandığını ilan etti. Yapılan düzenleme kapsamında bankalar müşterilerine ön onaylı kredi limiti tanımladı. Tanımlanan kredi paketleri isteyen kişiler tarafından anında kullanılabilecek. Bunun için kişinin bankacılık uygulaması üzerinden hemen hesabını kontrol etmesi yeterli olacak. Hazır kredi özellikle de sicili temiz olan ve kredi notu ortalamanın üzerinde yer alan kişilere verilmekte olup genelde bankalar müşterilerine bildirim göndererek bu tutar hakkında bilgilendirme yapmaktadır. Hazır kredi nasıl çekilir? Siz de bankanızın mobil uygulamasına giriş yaparak hemen krediler bölümünü ziyaret ederek hazır kredi limiti alıp almadığınızı sorgulayabilirsiniz. Krediler bölümüne hazır kredi limiti tanımlanan kişiler tek bir tuşla tanımlanan limiti anında hesaplarına aktarabilmektedir.